Gereksiz eşyaları nasıl değerlendirebiliriz?
Önce en yakın fakirlerimize bakıyoruz, en yakınlarımıza. Tabii sizin kullanmadığınız başkasına vermek de doğru değil aslında dinimizce de. Kendinize layık görmediğiniz başkasına vermek doğru değil aslında.
Ya yoksul insanlara versinler fakir <laughs> yani.
Ya bunlardan nasıl kurtulmalıyız?
Yani fazla olanlara, ihtiyacı olanlara versinler. Kurtulursunuz.
Veya nasıl değerlendirebilirler?
İhtiyacı olanlara devrederler, verirler veya geri dönüşüme gönderebilirler.
İhtiyacı olanlara verebilirler.
Vallahi ihtiyacı olan birisine vermeli.
E, tabii ihtiyacı olanlara vererek.
İk- İkinci ele vereceğiz ya da bir öğrenciye. Kimin ihtiyacı varsa bir öğrenciye de verebiliriz.
Yani ihtiyaç sahiplerine vermek daha iyi olur gibi.
İhtiyaç sahiplerine veririz.